Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siparişlerimiz var arkadaşlar. Bir tepsi açma siparişimiz, bir tepsi de kurabiye. Önce açma tarifimden başlayarak şöyle hemen hamurumuzu yoğuralım. Burada bir su bardağı sütümüz var. Şöyle bir su bardağı suyumuz. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, bir paket mayamız. Bunları güzelce bir karıştıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Onu da ilave ettim. 4 su bardağı unumuz. Unumuzun yarıdan fazlasını döktüm. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Açma tarifi olduğu için hamurumuz yumuşak olacak arkadaşlar. Sert yoğurmayın. Geri kalan unumun tamamını boşalttım. 4 su bardağı un gitti toplamında. Hemen leğenimizin kenarına toplayalım. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bunu 5 dakika yoğuracağım. Hamurumuzun şöyle hemen kıvamını göstereyim arkadaşlar. Ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Pürüzsüz. Hemen hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun mayası şöyle bir 15 dakika beklettim. Çok bekletmedim çünkü tepsi mayasını aldıracağımız için arkadaşlar orada gelecek mayası. Hemen şöyle havasını alalım. Bakın nasıl güzel patlıyor. Mayası çok güzel geldi.
Şimdi bezemizi 4 tane alacak. Şu şekilde yuvarlayalım. Yumaklarımı tuttum. İlk yumağımdan şöyle servis tabağı büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Fazla büyütmeyecek. Çok da unlamayalım. Yumuşak hamurumuzu sertleştirmeyelim. Yeterli bu kadar. İkinci hamurumuz da aynı. Çok hafif un. Nasıl patlıyor bakın, hamurun mayasına geldi, nasıl güzel olmuş. Yumaklarımın hepsini açtım. Hemen bir tane de şöyle servis tabağımıza alalım. Dediğim gibi fazla büyütmemize gerek yok. Burada 100 gram tereyağımız var arkadaşlar. Tereyağımızı şu ara katımıza elimizle, elimizin sıcağıyla daha güzel sürülüyor şöyle. Şöyle ikinci hamurumuzun bir daha açması çok güzel olacak. Yağ ile beraber esneyerek açılacak. Yağımız da burada. Şöyle hemen gösterelim orada. Kenara koydum. Masamı fazla kalabalıklaştırmasın diye. Elimi o boş oldum arkadaşlar. Ben daha seviyorum iş yapmayı. Hemen bunu da koyduk.
Şimdi hamurumuzu bakın yumuşaklığı ne kadar güzel. Yağda olduğu için kendiliğinden hızlı bir şekilde açılacak. Oklava vurmayalım bunu arkadaşlar. Elimizle açalım. İnceltebildiğimiz kadar da inceltelim. Şöyle çevirip şimdi de bu tarafını aynı şekilde büyütelim. Şöyle hamurumuzu gayet güzel incelttik. Geri kalan yağımızı arkadaşlar şöyle üzerine güzelce sürelim. Tamamında 100 gram yağ gidiyor. Öbür katlarına biraz az sürdüm ama burası biraz yağlı olacak. Çünkü ara katlarımızın belli olması için. Hemen elimin yağsını yıkadım. Şöyle hamurumuzu yarısına kadar kapatalım arkadaşlar. Şimdi hamurumuzun geri kalanını bu tarafa çevirelim üstüne. Pufuduk pufuduk nasıl güzel oldu arkadaşlar bakın. Şöyle biraz daha inceltelim. Açma hamur ancak bu kadar güzel olur. Eşit 10 parçaya ayıralım. Burada hamur kesme aletimizle. Şimdi ben bunu ona ayıracağım arkadaşlar. Fazla şeyli olmasın. Şöyle ortadan bir kendi şeyime bir çözüm. Ebatlarını ayarlayarak 8 oldu. Biraz daha ayrı çözeceğim. Şöyle ortadan kesim neyse 5 bu tarafa 5 bu tarafa yapacağım.
Şu kenarımız ince olduğu için şu kısmı bunu biraz daha geniş kestim. Şimdi kesmiş olduğumuz hamurlarımızı tekrardan servis tabağımıza alalım. Şöyle hamurlarımın üzerini kapattım. Şimdi buzdolabıma koyup 15 dakika dinlendireceğim. Arkadaşlar videoyu çekiyorum zannettim. Kamerayı kapatmışım. Neyse son iki tane açmamız kaldı. Onları hemen şöyle esneterek açalım. Birini bu tarafa şu şekilde saralım. Birini öbür tarafa ucunu. Şu şekilde içine sardım. Hemen burada da hemen yakından gösterelim. Şeklimizi verdik. Onu da koyduk. Son hamurumuz. Biraz yağlı olduğu için elimizden kayabiliyor hamurumuz. Yavaş yavaş yapalım arkadaşlar. Şunu iç kısmına sardım gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan sonsuzluk işareti gibi bunu da yaptık. Şöyle arkadaşlar açmalarımın hepsini yaptım. Şimdi üzerini kapatıp yarım saat mayasını getireceğim. Tepsi mayası için dinlendirelim. Açmalarımı şöyle tepsi mayasını aldım. Bir adet yumurtamızın sarısını şöyle güzelce açalım. Hamurlarımızın üzerine gelecek şekilde havasını kaçırmadan arkadaşlar şöyle yavaş yavaş sürelim. Zaten yağlı bir hamur olduğu için çok da sürsek hemen akışkanı olduğu için akacak aşağı doğru. Onun için üst taraflarına fırçamızın ucuyla şöyle yavaştan sürelim.
Şöyle açmalarıma yumurtamı da sürdüm. Fırınım 190 derecede ayarlı ısındı arkadaşlar. Hemen fırınımıza göndereceğim. Evet, şöyle arkadaşlar hangi birini göstereyim? Hepsi birbirinden güzel oldu. Şöyle ortadan bir tanesini çıkarttım. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Kat kat. Hatta şu katımızı şöyle açalım. Annem biraz sıcak. Bakın. O kadar güzel ki tel tel açılıyor. Kataramız hep belli. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olsanız açtım annem. Çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.